Benim, e, şeyim, e, endişelerim böyle kamerada görürken böyle şey yapıyorsunuz ya.
Evet.
Diyorum ki ya diyorum ya çok alsa acaba çok alınca içeride bir kanama olur mu? Hep o sorularım vardı ama
Bakın o sorunuzu cevaplayayım. Aslında çok güzel. Siz bana soru sorun, ben de cevaplayayım bu arada.
evet.
Şimdi bakın orada kullandığımız bir kanülümüz var. O kanüllerin uçları künttür, sivri değildir. Yani onlar dokunun altında gerçekten kayar. Bir problem olmaz. İkincisi biz anatomiyi çok iyi bildiğimiz için ve bu bölgeleri keserek de bir sürü işlem yaptığımız için ben aslında o kanülün nerede olduğunu bilirim. Bu tecrübeyle sabit olan bir şey. O yüzden rahat olun.
Tabii mutlaka, mutlaka.
Çok yüzeyel de yapmak istemem çünkü o zaman deriye zarar verir. Çok derin de...
Yok, o açıdan söylemedim. Sadece yani ben şimdi hiç bu konuyu bilmediğim için sadece izliyorum, sadece bakıyorum.
Evet.
Tabii siz daha farklı yönden bakıyorsunuz, daha doktor gözüyle bakıyorsunuz. Ben de tamamen ay diyorum acaba böyle sorular oldu kafamda ama sonra da yaptığınız işlemlerde
Size şöyle bir şey anlatayım. Aslında çok önemli bir konu. Yani benim hiç üzerinde durmadığım, değinmediğim aslında.
şimdi böyle o kadar güç yapıyorsunuz ki karşı taraf ay diyor ne olacak acaba?
Evet. <laughs> Hastayı deşiyor diye düşünüyor.
<laughs> Deşiyor diye düşünüyor.
<laughs> Yani bıçaklıyor gibi sanki.
<laughs> Aynen.
Şimdi bakın derimizi şöyle düşünün. Bakın şöyle. Heh. Burası derimiz.
Üç. Evet.
Derimizin altında yağ dokusu var.
Aha. Onun öyle mi?
Onun altında bir yağ dokusu var. Daha var. Tabii iki çift tabakadır yağ dokusu. Onun altında da kasımız vardır.
Ha, onu bilmiyordum.
Yani dört tabaka gibi düşünün. Biz aslında şu planda ilerliyoruz. Ve bu planı bakın şöyle tutuyorum ya. Bakın şöyle. Burada biz pinch deriz. Yani az önce sormuştunuz ya.
Evet.
Siz ne kadar inceldiğini nasıl anlıyorsunuz diye.
Evet.
Bakın şu andaki sizin pinch değeriniz yaklaşık olarak beş santim ya da altı santim.
Hmm.
Bu gerçekten şuna inmesi gerekir. Yani bir yarım santim, bir santim inmesi gerekir. Evet.
Okey, okey.
Anladın mı efendim? Yani şuna inmesi gerekir.
Anladım.
Bunu gösterir misin? Bak çok önemli bu. Bakın hastamızdaki şu kalınlığın şu değere inmesi gerekir.
Evet. Evet.
Bundan daha ince olursa da güzel değil.
Tabii ki.
Çünkü o zaman da ne oluyor? Deri altı yağ dokusu aslında astar gibi. Yani duvarın üzerine çekilmiş şey gibi düşünün. Alçı gibi düşünün.
Alçıpan gibi.
Alçıpan gibi. Eğer o astarı düzgün bırakmazsanız bu defa deri buruşur.
İçeride dalgalanma olur.
Yes. Ondülasyon ve problem olur. O yüzden tamamen sanat işidir.
Hı hı.
Ama günümüzde maalesef liposuction'ı ya işte bir elinde bir kanül tutuyor yapıyor diyerek bakılıyor.
Evet.
O zaman ne oluyor? Hastalar bundan zarar görüyorlar. İş sanat olmak değil, iş yağ almaya dönüyor.
E, sanatçı olduğunuz için zaten tercih ediliyorsunuz.
Evet.
Yoksa bir sürü estetisyen var. O kadar çok bu işi yapan var ki. Ama araştıran, gerçekten bilinçli olan bir insan sizi tercih eder.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Çünkü bakın burada...
Gerçek duygularımı söyledim. E, mübalağa yapmıyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Şunu da belirteyim size. Ben çok burun...
Siz sanatçısınız aslında.
Eyvallah. <laughs> Peki.
<laughs> Doktor sanatçı.
<laughs> Tamam. Peki nasıl isterseniz. Ben elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten uygun aslında çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bu hastamız da çok uygun. Memnun kalacaktır inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Shine through if you believe it's true. Baby, won't you let the light shine through for you?
You, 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 you,